Herkese merhaba. Konumuz su tasarrufu. Suyun israf olmaması için yapılması gereken, örneğin mutfaktaki tasarruflu kullanma sistemleri. Bir kabın içerisine birazcık su koyduktan sonra bulaşık makinesine koyacağımız tabakları ve böyle bir fırçayla kabasını alarak bulaşık makinesine koymak için hazırlanması gerekli. Ben bir küçük örneklerle yapıyorum bunu. Eğer böyle yaptığımız takdirde bulaşık makinesinin kullanacağı su %50 daha tasarruf sağlamaktadır. Böyle kabasını fırçayla alıyoruz. Sonra bulaşık makinesine koymak için hazır. Böyle hazırlayıp bulaşık makinesine koyuyoruz. Dediğim gibi %50 daha tasarruflu su kullanmış oluyoruz. Sonra bir sebze, meyve vesaire yıkama konusu da son derece aşırı bir su tüketimi sağlamaktadır. Ne yapıyoruz? Bir kabın içerisine küçük bir örnek meyveyi veya sebzeyi koyduktan sonra bir müddet sirke koyarak bekletiyoruz. Bunu beklettikten sonra bu suyu döküp tekrar bir durulama suyu koyuyoruz. Bunu döküyoruz. Son bir su durulamayla halletmiş oluyoruz. Şu akarak yaptığımız işlemlerde son derece su kayıpları olmaktadır. İSKİ'nin hesaplarına göre %50 israf olmaktadır. Dolayısıyla biz dernek olarak, Çevre Koruma Derneği olarak biz 20 yıldan beri bu çalışmaları yapmaktayız. Gördüğünüz gibi kuraklıklar son derece zorda bırakıyor bizi. Ama su tarafı tasarrufu her konuda gerekli. Şimdi diş fırçası ve tıraş olma meselesi için lavaboya gidiyorum.